Hop. Hadi takım, hazır mısınız? He? Ben de hazırım abi. E, abi silah verir misin? Al şunu ya. Hadi bir gidelim artık ya. Ha, şimdi bende neden bomba var? Bu ne böyle ya? Şşt, alo. Birader al şunu. Oh. Hanginiz vurdu lan bana? Ben vurmadım. Oh, oh. Lan bomba düşmüş. Lan alsanıza şu bombayı. Hadi gidiyoruz, boş verin. Allah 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 Allah. Koşun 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 koşun. Ay gidiyorum. <laughs> Hadi beyler, ben A'da duracağım. Evet, şurada bir duralım. Hop hop, ben de pusayım en iyisi. <laughs> Gençler hadi hazırsınız değil mi? Hadi gidiyoruz. He tamam mı? Tamam. Lan bu adam nerede çıktı? Evet, biz burada yesek mi acaba? Ben gideyim en iyisi. Acaba ben gitmesem mi? Ya da gitmeyeyim, boş ver. Flash bombasını alın. Vay kör oldum. Oy, göremiyorum göremiyorum. <laughs> Ben de bir bomba atayım. Gel. Vay. Eyvah abi yuttuk. Vay. O ne lan öyle? Ne oluyor lan? Ee, şuraya bakayım. E, vay. Oo, Allah şu smoke'u. E, eyvah smoke'u hiç sevmem. <laughs> Abiler yardım edin. E, tamam. Ben de bir şunları arkalayayım. <laughs> Gelin bakalım. Ay çok fena oldum. Ben gideyim ben. Ay. <laughs> Ay iyi yaptın abi. Evet oradasınız hepiniz. Ben de şuraya gideyim en iyisi. <laughs> Aa, gelin buraya. Ne oluyor lan? Eyvah abi yuttuk. Aa, tabii ki de yutacaksın. Abi özür dilerim. Ay. <laughs> Abi siz şu smoke artık. Ha. Ee, burada hiçbir şey görünmüyor ya. Ben nerede göreceğim? Allah şu flash'ı. Ay kör oldum lan, kim attı bu flash'ı? Koşun koşun koşun. Gel buraya. Gel buraya. Oo. Hadi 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 hadi. Hadi kuralım şu bombayı. Ben bombayı kurayım en iyisi. Ha, gelin. En iyisi dikkat yapayım. Oh. <laughs> Oy, eyvah. Ha, oraya da almak için bir flash kolay. Allah şunu. Eyvah. Ay kör oldum. Göremiyorum. Göremiyorum. Ay, ay. Ay. Adam ölmüş. Ne yapacağım ben? Nerede bu adam? <laughs> Merhaba. Bu. Eyvah. Adam ölmüş. Çabuk çabuk çabuk. Aa, adam çözüyor bombayı. Ne yapacağım ben? Vurabilir miyim acaba? Gel bakalım. Ben çözüyorum. Oo! <laughs> Çok kolay bir bitti.